Motoru biliyorum zaten ya. Motor. Sadece bir eksisi var. <laughs> Sinyalleri yok. Sağırsa ben de sağırım diyorum da. Pardon, bu saygısız motorcular böyle ya. Kalkarken falan böyle hızlı kalkıyorum ya. Ön geliyor.
Çok yanlıyor bu ya. İkide bile yanlıyor.
Çık lan çık. Ama abi ara gaz vereyim mi? Benimki bak egzozdan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hop uzaylı. Bu kediler uzaylı gibi ya. Böyle ansızın yola zıplıyorlar falan filan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni mikrofon aldım. Mikrofon işini çözeceğim çözeceğim diyordum. Hep bir şeylerle uğraşıyordum. Kabloya böyle silikon falan almıştım. Ama videolarda ses çok patlıyordu. Aşırı patlıyordu. Yani ne kadar ben videoyu seste kıssam bile yani o öbür videoların çoğunda sesi kısıyordum. Azaltı azaltı azaltı. Yine patlıyordu. Ben de rahatsız oluyordum. En sonunda buldum. DJI Mic Mini aldım. Gürültü azaltma kapalı. Ses alma düzeyde -6'da, -7'de. Birkaç tane video izledim. Motovlog DJI Mic Mini alakalı. -12 arasını öneriyorlar. Bakalım ben de -7'yi ayarladım. Hani videoda da şey istiyorum böyle hani sürekli sadece benim konuşmam değil de böyle motorun sesi de gelsin. Çevreden ses de gelsin. Böyle hani yapay bir video olmasın. Abi ben geçeyim şöyle. Hani yapay bir video olmasın. En azından hem motorun sesi gelsin hem benim sesim gitsin. Bakalım ayarlayacağım. Ama olacağını düşünüyorum. Şu anda ilk defa mikrofonla kayıt alıyorum. Ne yapıyorum diyecek olursanız da Emre yeni motor almış benim arkadaşım. En yakın arkadaşım Ömer'den. <laughs> Kendi aralarında ticaret yapmışlar. Motor aldı. Motorlarla şimdi caddeye gidiyoruz. Caddede sahilde bir oturacağız, sohbet muhabbet. Onu da çekeyim dedim. Hem aynı zamanda mikrofonu da deneyeyim. Aynı zamanda şu an vizörüm açık. Vizörüm açıkken ses nasıl onu deniyorum. Birazdan kapatacağım. O zaman onu da kontrol ederim. Motorumun benzini var. Hararet, motor ısınır birazdan yine. Bu 450 SR'larda da gerçekten yani kolay ısınmıyor motor gerçekten. Yani kolay kolay falan açmıyor ama falan açtığında da insanın aklında bir soru işareti geliyor. Böyle videolarda falan çok denk geldim yani. Çok denk geldim dedim, insanlar falan soruyor ya kanka hani ben de almayı düşünüyorum, herhangi bir sorun yaşadım falan filan. Yani herhangi bir sorun yaşamadım. Çok memnunum. Gerçekten almadan önce de Böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. İyi çıkacağını beklemiyordum. Ben yatırımlık aldım bunu. Asil motordan almıştım. 280 bin liraya peşin fiyatına belli bir peşinat, geri kalanını da kredi kartına peşin fiyatına taksit yapıyorlardı. Dedim neden olmasın yani, kredi kartı da vardı. Dedim neden olmasın yani. Bizimkilerle konuştum falan filan. Aldım ben bunu Ekim ayında aldım. Ekim'in 21'inde aldım. Tarihi hatırlıyorum. <laughs> Ekim'in 21'inde aldım. Şu an kilometresi 5130. Aradan Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 7 ay geçmiş. 7 ayda 5100 kilometre sezon açıldı. Bakalım. Şu an yola çıkıyorum. Vizörümü kapattım. Vizör kapalıyken şu an full gaz. Ses inşallah iyi gelir. Oo, çok iyiydi be.
Oh! Yolda bir tane MT-25'e denk geldim. <laughs> Güzeldi. Alo. Kanka konumunu görmedim de motor sürüyorum. Ben şimdi otobanı bitirdim, o cadde yoluna girdim. Ya Ha tamam. Vay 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 vay. Becerek. Kuzen yolda bir MT-25'e saplamışım bak, birazdan gelir. <laughs> Ay. Oğlum sanki başka motora biniyormuş gibi.
Başlangıç gibi bir şey ya.
Kanka hayırlı olsun.
Eyvallah.
Vallahi sevindim ya senin adına.
Aynen. Güzel.
Doğru. Bu ara diyetteyim. Diyette olduğum için sıfır şekersiz şeyler falan içiyorum. Dikkat ediyorum şeker almamaya. Ondan dolaylı. Askerden yeni geldim. Askerde 85 kilo gittim. 77-76 kilo geldim. Askerde yoruldum. Biraz zor geçti. Ama iyiyim.
Çok rahatsız ama ya. Hiç konfor sıfır kanka.
Oy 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 oy. Motoru biliyorum zaten ya. Motor sürüyordum yani. Sadece bir eksisi var. <laughs> Sinyalleri yok.
Ha?
<laughs> Sinyaller.
Yani fena.
Cool lime'ımı almaya geldim, yoktu. Üzülmek. Neyse, Monster'ın şekersizinden aldım. Akar. Abi hava çok iyi ya gerçekten. Tam böyle yazlığı hissettiriyor ama sanırım cumartesi günü falan havalar yine kötüleşecekmiş. Şu an aslında tam böyle kısa kolluyla <laughs> bak bak bak. Şu an tam kısa kolluyla böyle motor sürmelik havalar da. Bir motor sözü vardır. Kanın döküleceğine terin dökülsün.
Yolda da MT-25 falan yani <laughs> güzeldi. Orada Emre'nin motoruna bakarken geldiler, geçerken bana korna bastılar zaten. Sen nasıl çıkıyorsun çocuk ya? Neyse Emre sığarsa ben de sığarım diyeceğim de. Pardon, bu saygısız motorcular böyle ya. Cadde. Sevmiyorum burayı ya. İnsanlar geliyor buraya. Sevgilisi varken gelen insanlar falan var. Garip ortamlar yani. Ama böyle hani motor sürmeye falan. Ya motorsürmek için bence hiç uygun bir yer değil çünkü arabacıların fazla makas atmaya çalıştığı, sağa sola dönerken hiç etrafını görmediği, hız yaptığı yerler. Senin amına korum da. Neyse. Hani bu arabacıların çünkü sürekli makas attığı, yaptığı, hele akşam vakitleri, hani bu saatlerde bir nebze okey de akşam vakitleri böyle 2-3 gibi sıkıntı yani, anladın mı? Böyle insanların nereye nasıl gireceğini bilmiyorsun. Genel olarak sevmiyorum. Burada daha çok sahilde oturmayı seviyorum. Sahil o Migros'un altında. Telefonla oturmak sarıyor. Allah Allah. Cross aldın diye bunları mı yapacaksın? Ben de yapıyorum. Cross motor da eğlenceli motor ya. Kaldırımdan in çık, in çık, in çık, in çık. Sarıyor. Biraz alışsa aslında tekere falan çok iyi geliyor. Malum ülkede her şey önlem alındığı için. Teker cezaları kaç paraydı? 45 bin miydi? 46 bin miydi? İyi paralar ya. Hani koyar böyle bir ceza yesem. O yüzden fazla da böyle şeylere girmek istemiyorum. Çok da hakim olduğum konular değil ama sıkıntı. Buradan ben de girerim. Ama bugün bir trafik yok diyeceğim de bugün de Perşembe saat daha 9.30 olmasın yani bir zahmet trafikte ya. Neyse böyle biz şimdi geldik. Dönüşte açarım ya. Dönüşte de bir dönüş yolunu çekerim. Şu anlık böyle. Bay bay. Bize merhaba arkadaşlar. Çıkıyoruz şimdi. Dominar 400'ümüz var. Kerim'le bir tur atacağız ya. Bir tur atıp ondan sonra evlere dalacağız.
Değiştirelim mi ya? Ayıp ediyorsun.
Ya kalsın. Bir tane Active S'imiz var. <laughs> Ya sen o CRF al. Activa yanında kayış gibi dursun.
Kuzen anlamıyor ki işte cahil. <laughs>
<laughs> Hoppa. Şimdi çıkıyoruz.
<laughs> Kerim'in ayaklara bak. Pardon. Şimdi çıkıyoruz. Bir tur atalım dedik, ondan sonra evlere de alacağız. Hava çok güzeldi ya. Şunu kapatayım da. Hani hava güzel ya gerçekten. Böyle oturmayı, sahile gidip oturmayı falan özlemişim. İnşallah sesim güzeldir ama güzel geldiğini düşünüyorum. Allah'a emanet. Oy oy oy.
İyisin iyi. Çok iyi gazladın.
He?
Çok güzel geldi.
Yok mu bir tane R25 ya? Neyse bekleyeyim biraz. <laughs> Güzeldi güzel.
İyidir inşallah. Apache ya. Daha bir haftalık motorcu. Kalkarken falan böyle hızlı kalkıyorum ya. Ön geliyor.
Çok yanlıyor bu ya. İkide bile yanlıyor.
Rosso 4 takalım. Caddenin klasik trafiğinde. Ama bazı ya ben burayı sevmiyorum. Çünkü ya hele arabayla gelmeyi hiç sevmiyorum. Abi trafikte ne bok. Hani bu ona laf atacak, o ondan onu düşürecek mi diye. Ay ay. Hani anlamıyorum. Sevgisi olan kızların da buraya gelmesini hiç anlamıyorum. Ya burası sarmıyor. Bence bomboş trafikte kalıyorsun yani. En sevmediğim şey benim trafikte kalmak. Ya benim asıl zaten motor kullanmamın sebebi benim trafikten akıp gidecek kullanmamın sebeplerinden biri. Çık lan çık. Zaman kazanıyorsun abi motorda. Önemli yani. Eyvallah. Aa bak yani ben motorla giderken bile böyle bir trafikteyim, anladın mı yani, aradan girip çıkmama rağmen. Ama arabayla ben bunu hiç çekemem ya. Ama işte buraya gelenlerin niyeti de o değil. Abi ara gaz vereyim mi? Sesi çok tatlı ya.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Harbi tatlı bir sesi var.
Motorun içinden ciğerinden geliyor sanki.
Aynen öyle hır yapıyorum. Benimki bak egzozdan.
Aynen.
Oy oy, rahatlıyorum ya. Gerçekten motor sürmeyi seviyorum. Kafam rahatlıyor. Gerçekten hani böyle motor sürerken rahatlıyorum. Rüzgar sesi ya benim kulağıma bile çok geliyor. Sizi düşünemiyorum. Gazlarken de yani bence zaten sıfır rüzgar sesi olmasını kimse beklemez ya.
Komagene geldim. Ya güzel bir gündü. Yol da güzeldi. Bugün MT 25'lere, R25'lere neler neler. Neler neler. <laughs> Eğlenceli oldu. <clears throat> Şimdi videoyu kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Tatlı bir video oldu. Hafif gazlamalı, bol muhabbet etmeli. Herkes kendine iyi baksın. Mikrofon ayarımı inşallah güzel olmuştur ve bunu sorun artık dile getirmek istemiyorum. Bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Güle güle. Gayış mısın be?